Fenerbahçe yönetimini, başkanını, hocasını, futbolcuların hepsini tebrik ediyorum. Ölmüş Galatasaray'ı dirilttiler. Eğer ligi de kazanamadığın takdirde bu sezon sonunda mutlaka ve mutlaka bu şekilde kulüp yönetilmez. Net. Yani bu sakillik, bu alaturkalık kabul edilebilir gibi değil Oğulcan. Ama En Nesyri ve Talisca oynayacak diye Dzeko ile Tadic'i ben kesmem. Ama hangi Mourinho'yla? Bana sorarsan Mourinho Türkiye Ligi'ni ve Fenerbahçe'yi ciddiye almıyor. Bugün bilmiyoruz ama Mourinho gittiği gün çok büyük bir yıkım olabilir. Oğulcan, Fenerbahçe tribünleri bitmiş, ağlayan yok.
MediaMarkt.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Murat abi merhaba.
Hoş geldin Oğulcan.
Ben hoş geldin diyemedim sana. <laughs> Demek istemedim yani. İçimden gelmedi. Evet, aslında planda olmayan bir çekim tabii ki ama Fenerbahçe dün Türkiye Kupası çeyrek finalinde Galatasaray kendi evinde aslında mental anlamda avantajlı bir konumdayken mağlup oldu ve bunun üzerine biz de sadece Fenerbahçe programını çekmeye karar verdik. Hatırlatmamız var Murat abi. Ben onu yapayım, ardından sözü sana bırakacağım. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi cipsi içeceği. Siz de maç keyfinizi hiç bölmeyin. Anlık market ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyin. Hem de market fiyatlarıyla aynı olarak dakikalar içerisinde kapınıza gelsin. Migros Hemen, Migros uygulamasında diyelim ve programı geçelim. Murat abi, giriş cümlesi sende.
Maç, maç izlemek keyif işidir diyor Migros. Emin değilim.
Fenerbahçe maçı olunca mı?
Maalesef. Şöyle başlayayım Oğulcan. Tebrik ediyorum Fenerbahçe yönetimini, başkanını, hocasını, futbolcuların hepsini tebrik ediyorum. Ölmüş Galatasaray'ı dirilttiler. Ben şampiyon olmayacağım diyen, şampiyonluğu son dönemde oynadığı futbolla hak etmediğini net bir şekilde gösteren Galatasaray'ı zorla şampiyon yapacaklar.
Hep bir can suyu Fenerbahçe'den geliyor Galatasaray'a.
Şimdi bu maç bir avantajdı. Sonuçta ne dedik? Kupada Galatasaray'la eşleştiğimizde sevindik mi?
Aynen öyle.
Sevindik. Niye sevindik? Gerideyiz. Önümüzde bir fırsat var. Geçen sene iki Nisan'ı hatırlıyorsun.
Hı hı.
Geçen sene iki Nisan'da büyük bir hata yapıldı dedik. Bu Galatasaray'la Süper Kupa maçından çıkılmadı. Orada Galatasaray'ı yensen moral olarak Galatasaray'ı çok ciddi etkileyebilirdin. Belki şampiyon olacaktın dedik. Belki Olympiakos'u eleyecektin dedik. Bu hata. Bu sezon gene bu şans geldi. Bu sefer de saha içinde bunu beceremedin. Aynı şekilde gene Galatasaray'a bir can suyu verdin. Ve Galatasaray'ın şampiyonlukta da bence önünü açtın.
Murat abi, dünkü maçı konuşarak başlayalım. Ya sen ne düşünürsün bilmem ama benim Fenerbahçe'yi izlediğim günden beri gördüğüm en kötü ilk yarılardan biriydi. Hatta derbi tarihinde de en kötü ilk yarı olabilir. Genel bir maç değerlendirmeni alalım.
Valla çok kötü futbol. Şimdi son bu yönetime bakarsak yedi senelik yönetim. sekizinci Galatasaray maçı içeride. yedi tane lig, bir de kupa, tek kupa maçımız oldu. sekiz tane maç. Bu sekiz maçta sadece bir galibiyet var. O sezon Galatasaray biliyorsun on üçüncü bitirdi ligi. Ligin sonlarında Galatasaray yirmi puan gerideyken hiçbir şans olmayan bir maçtı Galatasaray için. O maçtaki galibiyet dışında galibiyetimiz yok. beş tane de mağlubiyetimiz var. Bu tablo Fenerbahçe açısından kabul edilemez Oğulcan. yirmi sene boyunca Kadıköy'de Galatasaray'a karşı üstünlük, Trabzon'a karşı üstünlük. Volkan Demirel'in Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon mağlubiyeti yok Kadıköy'de yirmi sene boyunca. Oradan bu noktaya gelmek kabul edilebilir. Bence lafı çok uzatmayayım. Sana şunu söyleyeyim. üç tane kupa var. Avrupa'da Glasgow Rangers'a elendin, senden daha güçsüz bir rakipti. Elemen gereken bir rakipti. Kupada kendi sahanda Galatasaray'la eşleşme fırsatı ve Galatasaray'ı geçme fırsatı çıktı. Bunu da elini tersiyle ettin. Kaldı bir tek lig. Eğer ligi de kazanamadığın takdirde, üç kulvarda da tekrar bir başarısız sezon olduğu takdirde bu sezon sonunda mutlaka ve mutlaka bir kongre kararı alınması lazım. Bu yönetimin mutlaka bir güven tazelemesi lazım. Bak yazın Aziz Yıldırım adaydı ve dedi ki eğer dedi sezon sonunda şampiyon olamazsam kongreye gideceğim. Bunun aynısını bu yönetimin bu başkanın da söylemesi lazımdı. Söylemediler. Bu yüzden aslında ben delegelere, kongre üyelerine şunu aslında söylerdim. Ali Koç'a oy vereceğim ama bir şartla vereceğim. Şampiyon olamazsa o da kongreye gidecek diye düşünüp vermelerini isterdim. Buna rağmen verildi. Bir hata yapıldı. Bugün Fenerbahçe eğer bu kulvarda da ligde de başarılı olamazsa, ki bana sorarsan bugünden sonra Galatasaray elediğin takdirde şampiyondun. Bak bu kadar net. Ya hangi Galatasaraylı'ya sorsan da aynı şeyi söyleyecekti. Ama bugün Trabzon'u yener miyiz? Emin değilim. Galatasaray Samsun'u yener mi emin değildim. Şimdi eminim yenecek. Bu tablo net bir şekilde güven tazeleme gerektiriyor. Zaten bir programda daha önce de söylemiştim burada seninle beraber yaptığımızda. Tüzüğün de değişmesi lazım. Yani bir yönetim, bir başkan gelip üç sene boyunca başarısız olduğu takdirde devam etmemesi lazım. Ya bugün başkana şunu soruyorum. Koç Holding altı sene boyunca, yedi sene boyunca başarısız olsun başındaki insan. Devam ettirir misin? Mümkün değil, devam ettirmez. Hayır, bizim böyle bir mecburiyetimiz mi var? Şimdi hakikaten bir oturup bir sakin kafayla düşünmek lazım. Buradaki ısrar veya buradaki diyelim ki her şeyi çok doğru yapıyor bu yönetim ama şanssız. E şanslı olanı gelsin. Yani niye biz bunu her sezon aynı şekilde yaşamak zorundayız ki?
Bir de şöyle bakmak lazım Murat abi. Bu bahsettiğin kötü senaryo belki de pazar akşamı saat dokuz itibariyle de olabilir. Yani Fenerbahçe Trabzonspor'a bir puan kaybettiği takdirde bence Galatasaray'ın önü çok çok açılmış olacak.
O zaman yüzde yüz tamamen biter.
Yani tünel, tünelin ucundaki ışık net gözükecek yani.
Ya şimdi Trabzon maçını kazanıp gene yarışta tutunabilirsin. üç puana indirebilirsin. Ama bugün psikolojik üstünlük net bir şekilde Galatasaray'da ve Galatasaray'ın iki maçta berabere kalması lazım. İki maçta berabere kaldığın noktada senin her maçını kazanıyor olman lazım. E şu anda senin oynadığın futbol her maçını kazanacak futbol mu? Emin değilim.
Tartışılır, evet. Yönetimden girdim Murat abi. Bence burada esas konuşulması gereken konuların başında da şu geliyor. Fenerbahçe yönetimi bence iyi gün yöneticiliği yapıyor. Hiçbir kötü sonuçta herhangi bir açıklama göremiyorsun. Ciddi bir sessizlik hakimi. Sosyal medya hesaplarına kadar bu arada.
Evet.
Maç sonu konuşmaya geçtim. Sosyal medyadan taraftarım böyle yüreğine su serpecek, çok zor bu saatten sonra bu yangını söndürmek tabii ama Fenerbahçe yönetiminin bu kötü günlerdeki tutumuyla alakalı ne düşünüyorsun?
Bu şekilde kulüp yönetilmez Oğulcan. Net. Sen her iyi sonuçtan sonra çıkıp bir takım şeyler söyleyip Fenerbahçe maç kaybettiği zaman veyahut da bir derbi kaybettiği zaman, bu Mourinho için de geçerli bu arada. Mourinho ilk Galatasaray mağlubiyetinde basın toplantısına katılmamıştı hatırlarsan.
Aynen öyle.
Dün zaten kırmızı kart görmüş, katılamıyordu herhalde.
Evet.
Ama şunu görüyorum, maç kaybettiğin anda hiçbir yönetici ortalıkta yok. Sana şunu söyleyeyim, Trabzon'a gelelim pazar günü. Pazar akşamı mutlaka bir yönetici çıkar konuşur.
Yüzde yüz.
Veya pazartesi günü. E şimdi ne oldu? Samsun'a puan kaybettin. Ortalıkta kimse yoktu. Galatasaray Beşiktaş'a yenildi. Bizden açıklamalar geldi.
Ve orada bir diğer konuşması gereken konu yönetim bazında. Şimdi devre arası transfer döneminde saha içini Talisca ile halledeceğiz, takımımıza güç katacak diye bir açıklama yapılmıştı. Aynı zamanda sezonun başına itibaren işte federasyonla aramızı düzelteceğiz, Fenerbahçe'yi saha dışında savunacağız, masada galip gelmek lazım, cam tavanı kıracağız. Cihan Aydın bence çok kötü bir performans gösterdi. Fenerbahçe yönetiminin saha içini ve saha dışını çözebildiğine inanıyor musun?
Şimdi saha içini Talisca ile çözme hamlesinden bahsediyorsun değil mi? Şimdi Talisca sezon başında çok gizli bir şey değil anladığım kadarıyla Acun Ilıcalı Talisca'yı çok istiyordu ve önerdi. Ve Mourinho yazın Talisca'yı istemedi. Ve bu transfer gerçekleşmedi. Bizim duyduğumuz bu. Devre arasında tekrar ısrar edildi ve Talisca alındı. Şimdi bak sevgili Metin Şen dün bir tweet atmış. Önemli bir yeri yakaladım. Diyor ki söylememize rağmen bizi dinlemiyor diyorlar Mourinho için diyor. Anladığım kadarıyla bazı yöneticiler diyor ki biz Mourinho'yu söylüyoruz bizi dinlemiyor. Yani bu sakillik, bu alaturkalık kabul edilebilir gibi değil Oğulcan. Yani resmen şunu diyorlar. Biz görüyoruz, biz tespitler yapıyoruz, biz bu işi biliyoruz ama Mourinho bizi dinlemiyor. Yani biz Mourinho'dan daha iyi biliyoruz diyorlar. O yüzden diyorlar ki sen Talisca'yı istemiyorsun ama Talisca'yı alman lazım ve Talisca'yı oynatman lazım diye düşünüyorlar. Yani niye on beş milyon euro veriyorsunuz Mourinho'ya o zaman? Siz yönetin Fenerbahçe'yi, Talisca'yı koyun, başka transferler yapın, bir kadro kurun, üçlü mü, dörtlü mü, beşli mi, kaçlı oynayacaksanız siz karar verin. Niye Mourinho'ya on beş milyon euro veriyorsunuz? Bu şekilde bu alaturkalıkla kulüp yönetilmez. Kimse kusura bakmasın. Bu Talisca tarafı. Talisca transferi yanlış bir transfer. Talisca'nın son beş altı senedir Arabistan'da, Çin'de oynayan bir Talisca'nın hazır olan Beşiktaş'taki Talisca tabii ki çok etkili bir futbolcuydu. E o zaman ben sana bir şey söyleyeyim. Alex'i de getirelim geri. Yani Alex de çok etkili bir futbolcuydu. Yani şu anda da Talisca kadar oynar. Yani bir tane topa vurmasını, bir frikik atmasını bekliyorsak onu yapabilir Alex de. Bugün günümüz futbolunun gerçeklerine. Şimdi ne diyoruz? Dzeko ile Tadic ağır. Ve bunu Talisca ile çözmeye çalışıyorsun. Yani bir tespit. Mourinho ilk geldiği gün dedi ki bu takımın daha hızlı oynaması lazım. Yavaş dedi. Doğru mu?
Evet.
E şimdi sen bunu çözmek için Talisca'yı mı alıyorsun? Yani tespit doğruysa tedavi nerede? Talisca hamlesi bilhassa devre arasında yapılacak bir hamle değildi. Ha Dzeko ile Tadic ağır yavaş doğru. Ona göre bir oyuncu alırdın. Ona göre çözerdin. Yani senin ön tarafını Osimhen'le Barış Alper yaparsın dünkü Galatasaray'ın oyuncuları gibi. O zaman derim ki Dzeko ile Tadic oynamasın. Ama En Nesyri ve Talisca oynayacak diye Dzeko ile Tadic'i ben kesmem. Kesmem çünkü Dzeko ile Tadic'in bir liderlik özellikleri var en azından. Yani sahada bir duruşları var. En azından bir tanesini mutlaka sahada kullanırım. Talisca ile En Nesyri ikilisini ben sahada gördüğüm zaman bir güven hissetmiyorum. En Nesyri konusunu zaten burada defalarca konuştuk. Bak gene sevgili Metin'e tweetinde gördüm. Osimhen'i söylediğimizde kimin yerine oynayacak diyenler görmüş müdür diyor. Yani şimdi bu Osimhen alalım mı dendiğinde kimin yerine oynayacak? Yani En Nesyri varken Osimhen nasıl oynar düşüncesi, Talisca'yı alalım Fenerbahçe'yi daha iyi yapalım düşüncesi. Bunlar doğru futbol aklı değil. Ama buna rağmen bu kararlar veriliyor. Şimdi gel sağ dışına Hacı Osmanoğlu dedin. Şimdi bir kere yapı yapı deniyor. Bu sene yapı Osimhen. Sana onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani bak yapı doksan beşten beri var. Ben kendim bildim bileli bin dokuz yüz doksan beş yılında da bugün Cihan Aydın deniyor. Ben sana Selçuk Dereli diyeyim. Hangisini istersin Fenerbahçe'ye? Sen bilmiyorum yaşın yetiyor mu, Selçuk Dereli'yi hatırlar mısın?
Hatırlıyorum evet.
Karaoğlan mı? Kudüs'ü Müftüoğlu mu?
Atilla Karaoğlan.
İnan bana Atilla Karaoğlan. Daha öncelerinde bu yapı yoktu. iki bin on sekizde siz niye geldiniz o zaman yönetime? iki bin on sekizden önce yapı yok muydu? iki bin on sekizden önce Fenerbahçe'nin hep istedikleri mi oluyordu? Son derece normal, düzgün şartlar mı vardı? Doğru şartlar mı vardı Fenerbahçe için? Ha niye iki bin on sekizde o zaman geldiniz? iki bin on sekiz ile iki bin yirmi beş arası mı bu yapı oluştu ve Fenerbahçe'ye karşı hamlelerde bulundu? Daha önce yok muydu?
Artı ben şöyle bir şey ekleyeyim. Ali Bey düzenli olarak ağzından çıkan bir kelime. Bu hemen yıkılabilecek bir düzen değil diye ama yedi senedir hep bu söyleniyorsa yedi senedir mi kırılamayacak bir cam tavan bu mesela?
Sana sekiz tane Galatasaray maçı söyledim.
Kadıköy'de. Birini kazandın, beşini kaybettin, ikisinde berabere kaldın. Bu sekiz maçta toplasan, benim hatırladığım mesela ilk bir bir biten maç var. Elif Elmas'ın attığı bizim golü vermeyebilirdi. Kırmızı kartı verebilirdi. Ligin ilk yarısındaki üç birlik maçta penaltı penaltı mı değil mi tartışılır. Bu sekiz maça baktığın zaman yapılık bir şey var mı? Hatırladığın.
En fazla bir iki maçta hakem hatası olmuştur.
Şimdi dün Cihan Aydın'ın performansını beğendin mi sen?
Beğenmedim.
Beğenmedim. Ben de beğenmedim. Peki niye yabancı hakem gelmedi? Bu konuyu da net bir şekilde ben fikrimi söyleyeyim. Lig maçında, deplasmanda sen yabancı hakem için inanılmaz bir kulis yaptın. Çıktın, konuştun, direttin, baskı yaptın, onu yaptın, bunu yaptın ve bunu başardın. Sen, kimse kusura bakmasın, Fenerbahçe yönetiminin ben bu maçta aynı derecede yabancı hakem istediğine inanmıyorum. Ha söylediler mi? Söylediler. Ama aynı şekilde baskı yaptılar mı? Aynı şekilde istediler mi? Emin değilim.
O kadar agresif davranılmadı.
O kadar agresif ayrılmadı. Sonuç Cihan Aydın. E bugün gene Vincic yönetseydi belki farklı olurdu. Tamam, çok kötü oynadın. Hiç maç hak etmedin. Ama belki farklı olurdu.
Kontrol kaybedilmez en azından maç içinde mesela.
Yani sorduğun soruyu toparlayayım. Sağ içi Talisca yanlış hamle. Sağ dışında da bir şey çözülmüş falan değil.
Peki Mart ayına girdiğimizde Murat abi Fenerbahçe, sen girişte de söyledin ama biraz detaylandırmak lazım. Mart ayı girişinde Fenerbahçe üç tane kulvarda ilerliyor gözüküyordu. Ve hatta üç kupa hedefi neden olmasın, hani bunun hayalini kurmak kötü bir şey değil falan deniyordu ama üç Nisan sabahı itibariyle Fenerbahçe'nin elinde bir tane kulvar kaldı Süper Lig, onda da dezavantajlı konumda. Esas sorumlu kimi görüyorsun?
Başkanla yönetim. Tartışmasız. Oğulcan yedinci sene kaç tane teknik direktör geldi?
Valla sayısını unuttum.
Kaç tane futbolcu geldi? Yani her seferinde bu sene Mourinho suçlu. Geçen sene İsmail Kartal suçluydu. Bir önceki sene Jesus suçluydu. Bir önceki sene Vitor Pereira suçluydu. Her sene bir sadece teknik adamın veya futbolcuların suçlu olma ihtimali var mı? Ya buna kim inanır? Tabii ki bak, başarılı da aynı şekilde. Başarılı olsan, şampiyon olsan, bu sene Fenerbahçe şampiyon olsa yönetimi, başkanı iyi iş yaptı diyecektik. Demeyecek miydik?
Tabii.
Diyecektik.
Mourinho getirildi, transferler yapıldı.
İyidir kötüdür. Yani sonuçta şu anda sen gene aynı Galatasaray maçlarına döneceğim. Sen sekiz maçın sadece birini kazanabildiysen, yirmi senedir kaybetmediğin rakibine karşı beş kere kaybettiysen ya sen daha kötü kadrosun ya kadro olarak Galatasaray'dan daha iyi kadro kuramamışsın. Ya sen yapı var, sen saha dışını çözememişsin. Öyle değil ama bu maçlar açısından söylüyorum sadece. Öyle değil ama öyle olsa da onu da çözememişsin. Yani veyahut da sen maçı hazırlayamıyorsun. Yani kadron daha iyi, şartlar daha iyi ama sen takımı maça hazırlayamıyorsun. Ya tribün atmosferin yeterli değil, ya oyuncularını motive edemiyorsun. Bir derbi hazırlığı yapamıyorsun. E bugün duyduğum kadarıyla başkan Amerika'daymış. E şimdi bu ölüm kalım maçı Oğulcan. Yani bu maçı kaybettiğin anda şu anda moral olarak biz şampiyonluğu kaybettiğimizi düşünüyoruz. Kazansaydık da şampiyon olduğumuzu düşünecektik. Bu derece bir ölüm kalım maçında başkan nasıl takımın yanında olmaz? Ya bilmiyorum, ben mi yanlış düşünüyorum? Yani ben tatilimi yarıda kestim döndüm. Kızım arkadaşlarıyla beraberdi. Benle beraber döndü maça. Yani başkan nasıl dönmez mesela? Şimdi tabii ki umarım bir sağlık sorunu falan problemli bir şey yoktur. O konuyu ayrı tutuyorum yani bilmeden konuşuyorum. İnşallah dönmemesini gerektirecek ciddi bir şey de yoktur. Ama varsa Aziz Yıldırım kızının mezuniyetine gitmedi Oğulcan. Bu kulüpte başkanlık yaparken. Yani Başkanlık bambaşka fedakarlıklar gerektiriyor.
Hele ki derbi haftalarında.
Hele ki derbi haftalarında.
Murat abi, tabii işin Jose Mourinho tarafına da bakmak lazım. Fenerbahçe'nin bu sezonki büyük maçlarda, hatta lig bazında baktığında ilk beş sıradaki rakiplere karşı olan futbolu hep eleştiri konusu oldu ve sonuç bir türlü gelmiyor. Şu ana kadar Fenerbahçe'nin ezeli rakiplerine karşı Trabzon deplasmanında Amrabat mucizesi dışında bir galibiyet söz konusu değil. Ve Mourinho'nun dün Okan Buruk'a maç sonunda yaptığı hareket çok fazla konuşuldu. Bu sezon alınan büyük maç sonuçlarıyla beraber bu maç sence Mourinho'nun iflası mı?
Şimdi bu maç Mourinho için çok önemliydi. İlk Galatasaray derbisini kaybettin. Dedik ki okey. İkinci de Galatasaray derbisinde aslında Galatasaray istediğini aldı. Bunu kabul ediyorum. Ama rakibine pozisyon vermedin. Kötü bir futbol oynadığını düşünmüyorum.
Daha iyiydin.
Daha iyiydin. Onun için bu maçta da Galatasaray'ı yenmiş olsaydın ben diyecektim ki yok, Mourinho ilk maçta hata yaptı ama ondan sonra düzeltti. Ki ben Mourinho'nun mevcut Fenerbahçe'nin şu anda oynadığı sistemi, üçlü savunma, Yusuf'un monte etmesi, Skriniar transferi, orta sahadaki dörtlü, Kostić, Oğuz kanatları, bunları ve son dönemdeki futbolu aslında kötü bulmuyorum. Yani ben normal şartlarda sadece teknik baktığım zaman Mourinho'nun seneye devam etmesinin iyi olacağını ve üstüne koyacağını düşünüyorum seneye Fenerbahçe'nin Mourinho'yla. Ama hangi Mourinho'yla? Bana sorarsan Mourinho Türkiye Ligi'ni ve Fenerbahçe'yi ciddiye almıyor. Ben Mourinho'nun Talisca'yı istemediğini biliyorum. Talisca'yı niye oynatıyor? Niye doksan dakika sahada tutuyor? Yani Mourinho'nun, bak bugün bilmiyoruz ama Mourinho gittiği gün çok büyük bir yıkım olabilir. Yani Mourinho'nun ben gider ayak ve gittiğinde tamamen Fenerbahçe'yle para pul işleri bittiği gün yapacağı açıklamalardan korkuyorum. Fenerbahçe'ye vereceği zarardan korkuyorum. Öyle şeyler söyleyebilir ki yani dünya basınına bazı insanları rezil edebilir. Bundan ciddi şekilde çekiniyorum. Çünkü o hissiyatı alıyorum. Yani Mourinho'ya sanki sen bilmiyorsun şöyle şöyle yapman lazım konusunda yapılan telkinlerden Mourinho'nun tamamen ne haliniz varsa görün. Talisca mı istiyorsunuz? Buyurun oynasın. İşte Galatasaray maçı mı? Sıradan bir maç gibi Türkiye'yi küçümseyecek bir tavır içerisinde olduğunu ve gittiği gün bombayı kucağımıza bırakacağını düşünüyorum.
Yani şöyle bir şey görsek şaşırmayız. Fenerbahçe'den ayrıldı, yurt dışında basına demeç veriyor. Fenerbahçe'de başkan tesislerde odama gelip acaba üçlü oynamasak mı diye bana telkinlerde bulunabiliyordu gibi söylemde bulunabilir. Örneğin.
Örneğin, örneğin yani üçlü konusu artık hala konuşuluyor mu bilmiyorum. Ama üçlü değilse de işte dediğim gibi Talisca örneği çok net bir örnek olarak önümüzde duruyor. Talisca'yı istemediği, adam zaten istemediğini söyledi. Hızlı oynamamız lazım dedi. Şimdi Talisca hızlı bir futbolcu mu?
Alakası bile yok.
Değil. Ve buna rağmen Talisca'yı net bir şekilde monte etmesi. Şimdi mesela Dzeko Tadic. Bu Dzeko Tadic konusu basında konuşulmaya başlandı. Bir anda Dzeko Tadic kesildi. Talisca En Nesyri'ye dönüldü. Ya dün Osimhen sağdan çıktı. Ben rahatladım. Bak Osimhen'in sahada olması dün Galatasaray'dan Osimhen'i çıkar. Bak ciddi söylüyorum sana, Galatasaray dün Fenerbahçe'yi yenemeyebilirdi. Yani bir oyuncu çok şey ifade ediyor bu tip oyuncular. Ben En Nesyri'yi sahada gördüğüm zaman bir güven hissetmiyorum. Bir derbi maçında. Üç tane derbi oynadı En Nesyri. Ne yaptı? Ya adam şeyi geçtim, kafa golü atan bir adam. Bir tane kafa topu almaz mısın ya?
sekizde bir dün.
İyi bir tane almış. İyi vallahi bir tane almış. Yani ben onu da fark etmemiştim.
Son kısa bir sorum var Murat abi. Mourinho'nun Fenerbahçe'ye karşı kendini ne kadar sorumlu hissettiğini düşünüyorsun? Yani sence nasıl temsil ediyor Fenerbahçe'yi?
Sıfır. Yani Mourinho hiç Sorumlu hissetmiyor. Mourinho seneye Everton'a gittiğinde, başka bir takıma gittiğinde diyecek ki ben Türkiye Ligi'nin gerçekliği yok. Zaten ilk gün adama bu kozu verdin eline. Adama dedin ki Türkiye Ligi'nde bir yapı var. Fenerbahçe'ye karşı oyunlar oynanıyor. Adam da bunu ilk günden itibaren kullanıyor zaten. Cin gibi Mourinho kullanmaz mı? Çıkacak diyecek ki ben her şeyi yaptım ama iki tane konu vardı. Birincisi diyecek burada zaten Fenerbahçe'ye karşı bir yapı var. Ne yapsam ben şampiyon olamayacaktım. Bir de üstüne belki diyecekler ki istemediğim oyuncular alındı veya işime karışıldı. Öyle böyle yapıldı. İşin içinden çıkacak. Mourinho ne olur? Mourinho Türkiye Ligi'nde şampiyon olamadı diye zaten Mourinho bundan sonra Real Madrid'e, Barcelona'ya gitmeyecek. Zaten gideceği takım ya Everton'a gidecek ya Southampton'a gidecek. Öyle bir yere gidecek. Veya Arabistan'a gidecek.
Murat abi son olarak programı kapamadan da bir tribünlere değinelim. Derbide tribün atmosferi nasıl buldun?
Oğulcan, Fenerbahçe tribünleri bitmiş, ağlayanı yok. Ben hayatımda bu kadar kötü bir Fenerbahçe tribünü bir derbide senelerdir, yani son dönemlerde gördüm, düne özel söylemiyorum. Son yedi sekiz senedir gördüğüm, iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda da iyi değildi. Çünkü iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda bir protesto vardı. Ondan beri Fenerbahçe Galatasaray maçlarındaki tribün kabul edilebilir bir tribün değil. En ufak bir tepki vermeyen, maçın içerisinde rakibe veya hakeme en ufak bir baskı yapmayan. Ya dün saha içi karışıyor, saha içi karışıyor veyahut Barış Alper sahanın kenarından yürüyor, içeri giriyor, bir daha çıkıyor, bir daha giriyor falan. En ufak bir tepki yok. Cılız. Yani münferit tepkiler. Eskiden olsa o tribünler sahaya inerdi. Yani tabiri caizse sahaya inerdi. Zaten tezahürat ve maça etki kısmını geçen programda konuşmuştuk.
Evet.
Orada da dediler ki vay efendim sorumlu tribünler mi dediler. Tribünler sorumlu demiyorum ben. Tam tersi tribünleri düzeltmeyen yönetim sorumlu diyorum. Yani bugün Kadıköy stadının ortasında bir tribün var. Bir maç dolmadı ya. Ya bir maç daha yüzde yüz dolmadı.
Tam kameranın gördüğü.
Tam kameranın gördüğü tribünün göbeği. Sen şimdi böyle bir tribün yapıyorsun. Tamam, parasını alıyorsun. Okey tamam, ekonomik tabii ki ekonomik açıdan çok önemli tribündeki bilet satışları. Ama şimdi şu Galatasaray maçını kazanmaktan önemli mi? E, tabii ki tamamen tribünler kötüydü de gelemedik demiyorum. Ama bu bir bütün. Eskiden derbilerdeki atmosferi açın. altı sıfırlık maçtaki atmosfere bakın. Rapaić bir sıfırlık maçtaki atmosfere bakın. Ali Aydın'ın kırmızı kart verdiği maçtaki atmosfere bakın. Ya bakın, bununla alakası yok. O yüzden Fenerbahçe tribünlerinin acil şekilde, yani bu Fenerbahçe tribünlerinden sorumlu yönetici kimse işini iyi yapmıyor. Yapmıyor. Net bir şekilde yapmıyor. Ha, bir grupla iyi geçiniliyor. O grup protesto etmesin diye. O grup kontrol altına alınmış. Bu şekilde Fenerbahçe tribünleri yönetilmez. Bu şekilde Fenerbahçe tribünleri böyle olduğu sürece de hiçbir derbide de maça etki edemez.
Ağzına sağlık Murat abi.
Teşekkür ederim Oğulcan.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.